If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
4 sağa indi, 4 sola indi.
Nerede adam var şimdi?
Karşıda hepsi 4 sağda 4 solda.
4 sağda, 4 solda. Karşıdakini gördüm. Soldakileri gördüm. Ben de
Düşman görüldü.
benim bu tarafta da adamlar var. Bilginiz olsun.
Düşman görüldü.
Siz orada bitirebilirsiniz. Kar 98 seni sonra gelip alacağım kardeşim. Buradakiler geri çekiliyor ya. Şuralara doğru gidiyorlar.
Düşman görüldü.
Nerede var adam Alpi? Bir işaret yakınlardakileri. Kiminle kapışıyorsunuz abi?
Yakında yok da şurada 3-4 kişi var.
Enemies ahead.
Baygını çalmaya çalıştım. Bakayım çalabilecek miyiz?
Düşman görüldü.
Şurada biri var.
Beyler Uzi mermisi var mı? Bitti. Sıfır.
Aldım bir tanesini.
Tekrar soruyorum. Uzi mermisi.
Bende yok da abi.
Yok.
Şöyle bir şey var. Bu taraf geliyor. Bu taraf geliyor, haberiniz olsun.
Düşman görüldü.
Tamam bu taraf.
Önümüzde adam var. Evet.
Tamam öndekini gördüm.
Düşman görüldü.
Bu taraf bende. Bu taraf bende.
Ben arkaya gidiyorum.
Geliyorlar. Bu taraf. Abi. Çok görüntüden gelme. Şurada şunun arkasına geç.
Düşman görüldü.
Oradan geliyorlar çünkü. Bir de mikrofonu kapat babayın hayrına ya. Alpi şuraya atladı.
Düşman görüldü.
Gördüm evin arkasında. Kır kafanı hadi.
Düşman görüldü.
Gel gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Gel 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 biraz daha. Heh.
O adama çok sıktım. Daha size gelmez.
Aşağıda
Ama biz burada sıkıntılıyız şu anda, haberiniz olsun.
cam basıyor.
Feri. Dikkat et.
Efendim.
Dikkat et. Önde adam.
Tamam ben mermi buldum.
Geliyor geliyor geliyor. Soldan geliyor. İki kişi geldi buraya. Biri o bir tane geldi. Bir tane geldi.
Oğlum birini aldım ama. Birini aldım.
Ölme lan. Ölme lan.
Gel de arkadaşlarını kurtar.
Sen gel, sen arkadaşlarını kurtar. <laughs>
Oğlum siz ne ara bayıldınız ya o kadar? Üçünüz ne ara gittiniz? Arkadaş ben burada hepsini baydım. Mücahit sana geliyorum Mücahit, kıpırdama.
Ya,
Mücahit. Bismillah. Aa! Bıraktı Mücahit otomatik. Alpi Mücahit abim yetişti. Adamlar gelmeden. Müco vallahi kendi bıraktı ha. Yoksa bastım gördün. Oğlum. Bittiler mi bitmediler mi bilmiyorum ki. Ne oldular? Yaklaşın. Vallahi girdim riske şu an. Oba! Kardeş geçiyordum vurdum kafana. Kusura bakmayacaksın artık.
Burada
Oğlum blink etti. Ne oldu gelmedi. Aa fişek atmışlar dibimizden.
Düşman görüldü.
Koş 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 koş.
Görüldü.
Adam görürsen haber ver Alpi. Ben böyle bangur büngür daldım direkt.
Enemies ahead.
Diyorsun. Ben niye göremedim? Ha gördüm, eve girdi. Şuraya girdi.
Düşman görüldü. Görüldü. Enemies ahead. Enemies ahead.
Evet.
Yer değiştirdim Alp'i. Ben minimum 2 kişi gördüm bilginize.
Camda. İkisi de camda.
Gördüğünüzde sıkın ya. Ulan bombam yok. Balkonda görüyorum lavuğu da bombam yok ya. Yapabilir miyiz bu iş?
Enemies ahead.
Ha aşağıda da bir tanesi.
Sola geçti.
Bayılmayın. Daldım binaya. Bitti. Abi abi abi.
Geldim Alp'e.
Of. Ver şu AVM'yi bana. Kar 98'i bıraktım buraya.
Bu evler temiz mi acaba? Ya yok jip.
Jip oradaysa geç. Abi Alper.
Çok güzel, aferin bana. Aferin bize.
Ne oldu ya?
Kaçarken kaldık burada.
Jip dedin. Üstüne mi gittin jipin?
Aynen. <laughs> Alper. <laughs>
Kaç kişiler?
Ben diyeyim 10, sen de 20.
Tam kaç kişiler söyle.
<laughs>
O jiple geçen ekip ya.
Ne bileyim.
3 kişi. Gördüğüm 3 ama. Dördü görmedim.
Geçtin gittin. Biliyorsun değil mi?
Neye geçtim gittim ya?
Buraya girmedik oğlum. Aşağıdaki dereden çıkarken ev var ya. Ha burada göreceksin şimdi. Bak orada var, görüyor musun?
Salak salak konuşma, gel buraya gel. Buydu sizi öldüren.
Hmm. İyi alan dışılar. Mecbur çıkacaklar şimdi de. Nacibe bindiler.
Patlasana artık jip. O ne lan? Ayak. Yok Ferit, sıkmıyorlar bile.
Yanlış görmüş.
Neyse, sizi öldüreni hakkın rahmetine kavuşturdum ben. Şöyle bir şey yapalım o zaman Feri'm. O değil, 556'ın da azaldı biraz. Sıkıntı çekmemek için şey yapıyorum. Aa bak. <laughs>
Babanın canı çok az kalmış ha.
Ben yerinde olsam motor almaya gelirdim sizin yerinizde olsam. Siz gelir misiniz peki? Bak alan da geliyor.
Orada olduğunu görsen.
Oğlum bak, sırf sizin için bekliyorum. Normalde beklemem. Orada da değiller. Alan geliyor. Aha bin o bin o.
Başka bir araba buldu. Tüy.
Bin o motora, bin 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 bin.
Dur hepsi binsin lan.
Mustafa. Bayıl o gidecek şimdi. Geçmiş olsun. Canım benim. <laughs> Biz Türkler intikamı severiz. Oo, eve almışlar çoktan. Oo. Önümde misiniz lan? Oğlum önümde olmayın lan. Aa, arabayı oraya bırakmış. Aa gördüm. Gördüm seni can kız. Hamzacım, Allah'a emanet ol kardeşim.
İki kişisiniz. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin.
Kardeşim bay bay. Sağdaki evler.
Aha. Yok artık. Lan ne ara gördünüz oğlum beni?
Oo. Onur ne güzel oturdun lan olduğun yere.
Çok iyi oturdum ya. Adam var ya ağzıma vurdu, ağzıma mermi. Çıkar kafanı çıkar. Abi ben yer değiştireyim diyeceğim. Eyvah, arabayla geliyorlar.
Ha, bak. Yat yat.
Yolcu. Nereden gelirsiniz, nereye gidersiniz? Kardeşim birinizi göreyim artık. Heh.
Ha, önünde.
O öyle değil kardeşim. Al lan şu sisi.
Ben de diyorum ne yapıyor bu rahatsız? Niye yumruk atıyor? <laughs> Yat.
Oo.
Kamuflaj olmuş mu olur?
Aha bastılar onları.
Aynen bırak bırak yesinler birbirlerini.
Pek de yiyecek yok.
Yat yere.
Oturur musun o bombaya?
O yatan sola yattı.
Bak şuradan geliyor. Hadi oğlum bak fırsat kolluyorum hadi yaklaşacağım size.
Onur soluna dikkat et ha. Solda bir adam var.
Biliyorum biliyorum.
Çok açığa çıktın güzel diyelim be.
Sen olsan geldiğin yöne bakar mısın? Ben olsam bakmam.
Burada biri yattı ama nerede yattı bakalım.
Yiyin. Aha bitirdiler.
Ulan aynen.
Bitirdiler bitirdiler bitirdiler. Şimdi evden çıktılar mı?
Şimdi killerini toplamak için eve girdiler. Camda değil mi birisi?
Göremiyorum. Ha gördüm camda.
Camda ya.
Eve verme alanı. Allah rızası için eve verme alanı.
Eve vermez herhalde ya.
Çok sakin.
Eve verirse işin çok zor.
Hadi gel. Yaklaş oğlum korkma. Üç kişiniz, üçünüzü de gördüm gel. Ulan bombam yok ya. Tabi tabi oradasınız bilmiyorduk zaten. Öğrenmiş olduk. O alan bana bir verirse. Tak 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 tak. Evet evet haklısınız.
Kardeş boşa sıkma ya.
Atla aşağı. Baba bilerek gösteriyorlar kendilerini ya. Bak oyun.
Tabii canım yerini belli etmek için.
Oyun. 40 yılın başı bana bir kıyak yapacağım onu da yapmadın. Şerefsiz oyun.
Yo, evde alan kalacak. Kalmayacak mı?
Kalmıyor şu an. Köşesi hala alanda. Bak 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 şakallara bak. Bak bak. Tabi tabi. Tabi canım. Hiç.
Onlar şimdi diyor ki alandan düşecek diyor Kamil diyor.
Bak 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 hareketlere bak ya.
Ne yapıyorsun onu?
Abi
Topun ya.
kendilerini gösteriyor ya kendilerini.
Gel gel az daha gel. Delikanlı ne oldu ya? Ha öbürü de açıkta lan. Kaldırıyor. Mu.
İşte bu be.
Oo.
İşte bu be.
Oo.
Paşalar ev sizin olsun. Galibiyet bizim.
E yavrum be.
Ev sizin, galibiyet bizim beyler. Hadi bakalım. Bu galibiyet bütün Türkler armağan olsun.